Değerli arkadaşlar, diyor ki öğrencilerimiz, Ramazan hocam sözel dersleri öğrenmekte çok zorlanıyoruz. Özellikle de tarih öğrenmek çok zor. Sürekli unutuyoruz. Aklımızda kalmıyor. Kuru bilgi okuyoruz, geçiyoruz. Evet, öyle okuyup geçerseniz aklınızda kalmaz. Ne yapmak lazım? Bağ kurun, bağ. Hayat ile bağ kurun. Kervansarayları gezerken, yolda yürürken öyle boş boş yürümeyin. Elinizde telefonu bırakın. Çevrenize bir bakın yolda yürürken. Şehirler arası yolda giderken etrafınıza bir bakın ne var ne yok. Mesela çıktınız Kayseri'den Nevşehir'e gidiyorsunuz. Kesinlikle yol üzerinde bir kervansaray görürsünüz. Aa, bu neymiş? Eğer özel arabanızla gidiyorsanız içine bir girin. Bir bakın, bir havasını alın o bölgenin. Ve bu sayede aklınızda daha kalıcı olsun. Şehrinizi geziyorsunuz. Bir kümbet gördünüz. Görmüyorsunuz, bakmıyorsunuz ki bir kere. O kümbete bir bakın. Bir kitabesi varsa okuyun. Kümbetin ne olduğunu anlamaya çalışın. Şekline bakın. Kümbet koni şeklindedir mesela. Kümbet nedir? Hocam diyor kümbet diyor ev değil mi? Değil. Kümbet anıt mezar arkadaşlar. Kayseri'de var döner kümbet, çifte kümbet gibi. Bir defa hayata uyarlayın. Bir şehrin tarihini öğrenmek istiyorsanız o şehre gittiğinizde müzeleri gezin önce. Bir müzelerin havasını alın. Kayseri'ye geldiğinizde kalemizin içinde Kayseri Müzesi var. Gezin. Kayseri'nin yolculuğunu yapın. Ticaret kolonileri çağını yaşayın. Kayseri'nin nesi var nesi yok görün. Nerede ne çıkarılmış anlayın. Kültepe'de ne var görün. Aynı zamanda İstanbul'a gittiniz. Buram buram her yer tarih. Roma döneminden tutun Cumhuriyet dönemine kadar değişik değişik eserleri görürsünüz. O şehirlerin tarihi alanlarını gezin. Gezerken sadece alışveriş merkezlerini gezmeyin. Kapalı çarşılara gidin. Kapalı çarşılar tarihi alanlardır. Kapalı çarşıları gezerken, görürken hemen deyin ki o buranın eski dildeki adı Bedesten'miş. Hemen Google'a bir hayır işi yapın. Bedesten'in kelime anlamına bakın. Bedesten, bez işlenen, bez satılan yer demek mesela. Onu öğrenin. Gittiniz gördüğünüz tek bir ürün satılan kocaman çarşı var. Aa, bura neymiş? Kitabesi vardır. Pamuk hanı, koza hanı yazar. Aa, demek ki burada yünlü ürün, pamuklu ürün, koza satıyorlarmış. İpek ürün satıyorlarmış. Onları öğrenmeye bakın. Bir bunu yaptınız. Ondan sonra hayatı uyarladık ya. Bir de Amerikalı mucit var değerli arkadaşlar. O Amerikalı mucide de dikkat edin. Adamın adı Feynman. Feyn, Feynman. Tam belki telaffuz edemedim. İnternetten yazarsanız çıkar. Feynman tekniği diye. Ben Türkçesini söyleyeyim. Feynman yazıyor. Feynman diye okunuyor arkadaşlar. Bu adamın tekniği çok güzel. Bir konu seç diyor önce.
Konuyu belirle. Mesela ne olsun? Hunlar. Onu belirleyin, konuyu belirleyin diyor. Belirledik mi? Belirledikten sonra biraz çalışıyorsunuz konuya. Çalıştıktan sonra bir çocuğa anlatırmış gibi en sade dilde, en yalın dilde, çocuğun anlayabileceği şekilde Hunları çocuğa anlat diyor. Sen başladın Hunları anlatmaya. Dedin ki Hunlar Türkistan'da kuruldular. Orta Asya'da yaşadılar. Milattan önce iki yüz yirmi, milattan sonra iki yüz on altıya kadar yaşadılar. Milat nedir onu açtın çocuğa anlatmaya çalıştın. Kısaca dedin ki çok uzak zamanda yaşamışlar. Orta Asya'da yaşamışlar. Devleti birisi kurmuş. Kuranın adı Teoman'mış. İşte başkentleri günümüzdeki Ankara bizim başkent ya, onların da öyle bir şehri varmış. Onların başkenti Ötügen'miş. Sürekli Çin'le savaşmışlar. Çin zenginmiş o zaman. İpek yolu varmış. İpek o zaman çok kıymetliymiş. Onun için sürekli Çin'le savaşmışlar. Sürekli Çin'le mücadele etmişler. Ama Çin'e yerleşmemişler. Niye yerleşmemişler? Çin'in nüfusu çok fazlaymış. Bizimkilerin de sayısı çok azmış. Oraya yerleşirsek asimile oluruz demişler. O yüzden Çin'e yerleşmemişler. En güçlü devrini, en parlak devrini yaşamışlar. Hani güneşin en tepede olduğu devir var ya, aynı onun gibi düşün. Devlet en parlak devrini yaşamış. Niza Mehmetçiğimiz var ya, askerimiz var ya, o askerlerimiz ta kurucuları, ordumuzun kurucusu Metehan'mış. Metehan'dan sonra devlet bir türlü düzene çıkamamış ve batmış. Unutma ki güneş tepedeyse zaten aşağı doğru inecektir. Bu da doğal bir sonuçtur. Devlet yıkılmış. Burada takıldığınız bir yer var. Bunlara tekrar dönün diyor. Dönün oraya tekrar bakın diyor. Tekrar bakıyorsunuz, düzeltiyorsunuz ve tekrar anlatmaya başlıyorsunuz. Şunu diyor bu e, Amerikalı fizikçi Feynman. Bağ kurun diyor arkadaşlar. Hayata bağ kurun diyor. Benzerlikler kurun diyor. Bu benzerlikler diyor öğrenmenizi kolaylaştırır diyor. Ve şunu da ben ekliyorum benzerliklerle beraber. Ne kadar çok tekrar o kadar öğrenmenin kalıcılığını sağlar arkadaşlar. Bir defa okudun, o çok güzel, süper, aklımda kalır. Kalmıyor, kısa süreli bellekte kalıyor. Uzun süreli bellek içinde sürekli tekrar et, soru çöz, Ö S Y M'nin sorularını çöz, benzeri sorular çöz. Kompozisyon yaz, harita kullan, görsellere bak, görsellerle zihin belki görsele daha meyillidir. Görsel sayesinde aklında kalır. Minyatür kullan, minyatür ne resim, onlara bak. Harita kullan dediğim gibi. Ya da arabaların plakalarından yararlan. dört yüz altmış biri gördün, başına bir ekle bin dört yüz altmış bir. Neydi bu? Trabzon'un fethiydi gibi. Ya da yetmiş bir gördün, başına on koy bin yetmiş bir Malazgirt zaferiydi gibi.
Müzeleri gez dediğim gibi tarihi alanlarda dolan ve bu sayede aklında daha kalıcı hale gelsin. Düz metin okuduğunda aklında kalıcı olmuyor. Benim arkada doğru görüyorsunuz kitap var. Düz metin şeklinde ama ben onları hayata uyarladığım müddetçe daha etkili, daha kalıcı hale geliyor değerli arkadaşlar. Güncele bakarken de onu da söyleyeyim. Güncele bakarken de bir dünyanın tamamını etkileyen olaylara bakın arkadaşlar. Ne olabilir bu? İşte en yakın örneği evrensel olan virüstü, salgın hastalıktı. Salgınlar, tarih boyunca yaşanan salgınlar, yakın dönemde yaşanan Covid. Covid'in etkisi neydi? Askeri, siyasi, sosyal, sağlık alanında, ekonomi alanında etkisi neydi? Bundan Türkiye nasıl etkilendi? Türkiye korumak için ne yaptı? Bu bağlamda çıkarılan aşılar neydi? Türkiye'nin aşısı var mıydı gibi. Onlara bakabilirsiniz. Bir de Türkiye için önemli olan gelişmelere bakabilirsiniz. Nedir mesela? Türkiye'nin asker gönderdiği ülkeler. Türkiye dünya çapında barışa nasıl katkı sağladı? Katkı sağlamaya çalışırken neler yaptı? Ya da Türkiye'nin yetiştirdiği önemli bilim adamları, önemli sanatçılar, önemli sporcular kimler, ona bakın. Mesela geçtiğimiz aylarda vefat eden Türk dünyasının, dünyanın en saygın hekimlerinden birini kaybettik. Mahmut Gazi Yaşargil'i kaybettik. Gazi Yaşargil kimdir? Gazi Yaşargil hangi alanda çalışmıştır? Gazi Yaşargil'e bir bakın. Yine Orman Dede'yi kaybettik arkadaşlar Mayıs ayında. Orman Dede Tema Vakfı'nın kurucularından biriydi. Rahim Demirbaş, onu kaybettik. O şekilde Türkiye'yi ilgilendiren, dünyayı ilgilendiren evrensel olaylara bakmanızı tavsiye ederim. Ve UNESCO. Ö S Y M vazgeçmiyor arkadaşlar. Ö S Y M bana inanmayın. Belgelere inanın, belgelere. Ö S Y M son on yılda neredeyse bütün sınavlarında UNESCO'dan soru sordu. UNESCO daimi listesi, Dünya Kültür Mirası listesinde yer alan eserlerimiz hangileri? İlk UNESCO'ya alınan eser hangisi? Hangi şehrimizde UNESCO'ya ait birden fazla eser var? UNESCO'da yer alan ahşap camilerimiz hangileridir? Değildir. Şeklinde UNESCO soruları da soruyor değerli arkadaşlar. UNESCO dünyanın en saygın kurumlarından birisi ve Türkiye çapında da oldukça önemli tarihi kültür alanlarımız var. UNESCO'ya alınan, onlara da bakmanızı tavsiye ederim. Resmi sitesinden bakın, UNESCO'nun resmi sitesinden bakın. En son UNESCO'ya alınan eser de bu arada iki bin yirmi beşte Sart oldu değerli arkadaşlar. Sardes, Manisa'da antik kent UNESCO'ya alındı. Böylece güncel bilgi de vermiş olduk. Tarihe bu şekilde baktığınızda, sözel derslere bu şekilde baktığınızda sizin için daha verimli olacağını düşünüyorum değerli arkadaşlar.
Ramazan Hoca'nın genel taktiği bu. Öğrencilere ders anlatırken de bu şekilde anlatma gayreti içerisinde oluyorum. Hayata bağlamaya çalışıyorum. Güncel olaylara bağlamaya çalışıyorum. Aynı zamanda tarihi alanların dikkatlerini çekmeye çalışıyorum. Kümbetleri, türbeleri, medreseleri anlatmaya çalışıyorum. Gezdiğinizde, gördüğünüzde, buralara ilgi duyduğunuzda aklınızda daha kalıcı olur. Unutmayın, bilgiyi hayata uyarlarsanız her zaman kalıcılığı daha da artar değerli arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer videomuzda görüşmek dileğiyle diyorum.